İsrail Başbakanı Netanyahu'nun dört günlük A B D ziyareti başlıyor. Netanyahu, Florida'da A B D Başkanı Donald Trump'la Gazze'deki ateşkeste yeni adıma geçiş sürecini masaya yatıracak. İsrail basınına göre Netanyahu, İran'a olası bir saldırı için de Trump'tan destek isteyecek.
Gazze'de ateşkeste ikinci aşamaya ne zaman geçilecek? İsrail, İran'a yeni bir saldırı mı planlıyor? Gözler A B D'nin Florida eyaletinde. İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu, A B D Başkanı Donald Trump tarafından kabul edilecek. Mar-a-Lago'daki görüşme, Trump'ın ikinci kez göreve gelişinden bu yana iki ismin beşinci buluşması olacak. İsrail Başbakanı'nın ziyaretinde öncelikli konu Gazze'deki gelişmeler. Ateşkes sürecinde ikinci aşamaya geçiş, Hamas'ın silah bırakması ve kurulması planlanan uluslararası istikrar gücü masadaki en önemli gündem maddeleri. İsrail basınına göre Netanyahu'nun çantasındaki bir diğer konu İran'la olası bir savaş senaryosu. İsrail basını Netanyahu'nun İran konusunda endişeli olduğunu, Tahran yönetiminin füze kapasitesini geliştirdiğini ve İsrail'e saldırıya hazırlandığını düşündüğünü ileri sürüyor. İddiaya göre İsrail Başbakanı A B D ziyaretinde İran'la savaş senaryolarını masaya yatıracak ve destek isteyecek. Netanyahu'nun Trump'la Hizbullah'la savaşa yeniden başlaması konusunu da görüşmesi bekleniyor. A B D Lübnan'a Hizbullah'ın silahsızlandırılması için yılbaşına kadar süre vermişti. İsrail bu şartı gerçekleşmediği halde savaşı yeniden başlatmak istiyor. Taraflar geçen yılın Kasım ayında ateşkeste anlaşmıştı. Ama İsrail bu ateşkesi neredeyse her gün ihlal ediyor. Netanyahu'nun A B D ziyareti Perşembe'ye kadar sürecek. İsrail Başbakanı Trump'la görüşmesinden önce A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile bir araya gelecek. Salı günü için henüz bir programı bulunmuyor. Netanyahu çarşamba günü ise önce kaldığı otelde evangelik liderlerle, ardından bir sinagogda A B D'li siyasetçiler ve Yahudi sivil toplum temsilcileriyle bir araya gelecek.